Size boykot üzerine çok önemli bir şey söyleyeyim. Bakın Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına Yahudiler saçını sağa tarasa Peygamber Aleyhisselam sola tarardı. Hz. Peygamber Aleyhisselam onlara bakardı. Ne yapsa onların tam tersini yapardı. Onlar saçlarını uzatsa Peygamberimiz kısaltırdı. Onlar kısaltsa Peygamberimiz uzatırdı. Peygamberimiz Aleyhisselam hep onlara muhalefet ederdi. Bakın açın hadis-i şerifleri. Haliful müşrikin, haliful Yahudi ve Nasara. İşte müşriklere muhalefet edin, Yahudi ve Hristiyanlara muhalefet edin diye yüzlerce hadis-i şerif var. Hatta Yahudi medreselerinde o sıra Tevratlar okunuyor Peygamber Aleyhisselam zamanı. Hazreti Ömer geliyor radıyallahu anh, diyor ki ya Resulallah, Yahudi medreselerinde yani Yahudi meclislerinde Tevrat okunuyor. Orada çok güzel ilimler var. Biz gidip onlardan istifade edebilir miyiz? Hazreti Peygamber Aleyhisselam bir sinirleniyor. Hazreti Ömer diyor ki ben Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ilk defa bu kadar çok sinirlendiğini gördüm. Dedi ki senin kitabın Kur'an-ı Kerim neyine yetmiyor ya Ömer? Kur'an senin neyine yetmiyor da sen onlardan bir şey arıyorsun? Yani dini sohbetlerinden bile Hz. Peygamber Aleyhisselam engellemiştir, men etmiştir. Dini sohbetten engellenmiş, men edilmiş. Yani onların mallarını almak bunlar asla ve kat caiz değildir. Hatta Alusi tefsirinde şöyle bir şey var. Adamın birisi geliyor bir alime soruyor. Diyor ki zalim bir adam var. Ben ona elbise dikiyorum. O zalim kimseye elbise diktiğim takdirde ben de günahkar olur muyum? Diyor ki hayır diyor. Sen günahkar olmazsın. Sana iğne ve kumaş satan günahkar olur. Sen zalimlerin ta kendisisin. Sen direkt zalimsin. O yüzden boykota ağırlık vermemiz lazım. Yani bu ümmet gerçekten çok zalim gördü. Nemrutlar gördü, Firavunlar gördü. Hepsinin sonu geldiği gibi muhakkak ki İsrail'in de bir gün sonu gelecektir. Biz burada onların sonu gelirken biz bu işin neresindeyiz? Yani elimizi açıp duamızda eğer ki Filistinli mazlum kardeşlerimize dua ediyorsak ne mutlu bizlere. Bir de onların mallarını boykot ediyorsak, onların malzemelerinden uzak duruyorsak. Şimdi ben şöyle size örnek vereyim. Birisi gelse, siz biliyorsunuz ki sizi öldürecek. Sizin sevmediğiniz bir adam. Bir lokmasını ister misiniz? Yer misiniz? Asla yemezsiniz. Dargın olduğunuz birinin bile lokmasını yemiyorsunuz. Sizi sofraya çağırdığı zaman ne kadar aç olsanız da orada olmuyorsunuz. Madem ki küs, dargın olduğunuz biri size zarar veren birinin yemeğini yemiyorsun da, seni öldürecek olan birinin yemeğini yemiyorsun da, bunlar da bizi öldürmeye zaten niyet etmişler. Orada ölenler de Müslüman kardeşlerimiz, onlar da bizim kardeşlerimiz. Biz bu boykotu hakkıyla yapacağız. Velev ki elbisemiz kirli kalsın. Vallahi orada oluşan o kan lekelerinden iyidir. Bizde bir şey eksilmez. Yeter ki biz boykotu hakkıyla yapalım. Allah rızası için söylüyorum. Bir de şunu unutmamamız lazım. Yahudi bir şey yapıyorsa muhakkak ki içine Müslümanlara zarar veren bir madde de koymuştur. Bizleri rahatsız eden, bizlere zarar veren muhakkak içinde bir şey vardır. Allah rızası için buna dikkat edelim. Şu boykota ağırlık verelim. Elimizi açtığımızda da Gazze'yi unutmayalım. Filistin'i unutmayalım inşallah. Rabbim onları da bir an evvel selamete çıkarsın. Allahümme amin.